Yığınlardır. Haberde varid olmuştur ki Beni İsrail zamanında gahtu gıla olmuş. Kıtlık olmuş Beni İsrail zamanında. Fukarayı Müsliminden bir zat büyük kum yığınlarını gördük de hatırından böyle geçmiş ki ya Rabbi bu dağları kamilen un edip bana versen ben bunların tamamını senin rızan için fukaraya infak ederim. Öyle geçirmiş hakkından. Bazı rivayet bunu İbrahim Aleyhisselam yapmıştır derler. Kıtlık günlerinde işte kum yığınlarını dağlar gibi gördü. Millet perişan, aklından geçirdi ki ya Rabbi eğer bu dağların hepsi un olsa bana versen şu anda hepsini fukaraya senin rızan için dağıtırım dedi. Cenab-ı Hak o asrın nebisine vahyen haber verdi ki, o asrın peygamberine, ben o kulumu o dağlar kadar unu fukaraya tasadduk etmiş gibi daha ziyadesiyle mecur eyledim. O dağların tamamı un olmuş, onun olmuş, o da fukaraya vermiş gibi ben o kuluma sevap ihsan eyledim. Çünkü niyeti samimiydi. Niyetül mümin hayrun min ameli. Bu hadis-i kutsi'den malum oluyor ki bir mümin niyeti sadıka ile zahiren ve batınan ne veçile olursa olsun lillah bir hayrı işlemeye gast etse aynen işlemiş gibi mecur olur. E işlemese, işlemesin isterse. Niyeti samimi ise Cenab-ı Hak işlemiş gibi ona ecir verir. Şimdi abdest aldık, camiye geldik. Müezzin efendi kad gâmetis salah diyor. Ne zaman? Daha namaz kılınmadı. Namaza kalktık. Kad gâmetis salah üç sınıfadır. Üçüne de namaz kılındı demektir. Namaz kılındı. Tasavvuf literatüründe bunun manası Allah'a kavuşuldu demektir. Kad gâmetis salah, namaz kılındı. Halbuki daha kılınmadı. Kad gâmetis salah üç sınıfadır. Akşam namazında burada müezzin gamet etti mi yatsıya kadar bir daha gamet icap etmez. Buraya namaz kılmaya gelen ister imama iftitah tekbirinde yetişsin, isterse gayde-i ahirede yetişsin, ne zaman yetişirse yetişsin, isterse cemaat dağıldıktan sonra gelsin, ikinci cemaat olsun veya münferit kılsın, onlar gamet etmezler. Gamet bir kere olur. Hepsine kad gamet salah. Dahası var.
Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz emrediyor ki, bir kimse ilmi talep etse, niyeti ilmi ikmal etmek üzere bir alimin dizinin dibine otursa ama bir hafta sonra vefat etse, Nasara yansuru demeden öbür aleme yolcu oldu. Cenab-ı Hak mezarda hocasının suretinde bir melek tayin eder. Mezarında ona ilmini ikmal ettirir. İlmini ikmal etmişçesine de ecir verir. Şimdi bunu biraz daha genişletiyor Evliyaullah. Diyorlar ki, kamil bir velinin tekkesine, tarikatına intisap eden bir derviş. Ne intisap ediyor? Niye sıradan birisinin elini öpmüyor da gidiyor bir veli diye hüsnü zannetti birinin elini öpüyor? Niyeti ne? Allah'ın rızasını kazanmak. Ama bir hafta sonra vefat etti. Daha emmareyi bile geçemedi. Levvameyi bile geçemedi. Mülhimeyi bile geçemedi. Mutmainneye zaten ulaşamadı ama niyeti sağlamdı. Gönül işini ikmal etmek için gönül işini bilen bir tabibe gitti ama ömrü vefa etmedi. Cenab-ı Hak onu da menzili maksuduna ulaşmış, sülûkünü ikmal etmiş, orada çok tabir var. Allah'a vuslatını tahakkuk ettirmiş, ettirmişlerle beraber huzuruna kabul eder. Niyeti sağlam olduğu için. Bir mümin niyeti sadıka ile zahiren ve batınan ne veçile olursa olsun lillah bir hayrı işlemeye gast etse aynen işlemiş gibi mecur olur. Niyet etti, bir Kur'an kursu yaptırayım. Ama bir hafta sonra vefat etti. Yarısını bile yaptıramadı. Cenab-ı Hak ona tamamını yaptırmış gibi, çünkü niyeti sağlamdı. O ecri ihsan eder. Hangi hayrı işlemeye murad ederse etsin, sırf Allah rızası için hareket ederse, namaza durdu. Allahu Ekber dedi, düştü. Allah cümlemize hayırlı ömür versin. Böyleleri vardır. Namazı kılamadı ama namaz kılınmış gibi Cenab-ı Hak ona ecir ihsan eder. Artık o namaz kılmıştır. Hatta daha geriye doğru git. Abdest alırken Müslüman anadan doğma günahsız olur. Abdest alırken.
Men tevadda kema ümir gufira lehu ma tegaddeme min dembi. Resulullah'ın gösterdiği gibi abdest alan anadan doğma günahsız olur. Evinden çıktı, camiye gidecek. Adımını attı, düştü oraya. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Men hacere şibran, şibran bir karış demektir. Kim Allah için bir karış hicret etse ve cebelehül cennet. Cennet ona vacip olur. Bunun bir de tasavvufi manevi yönü var. İnsan gönlünde ala rivayetin en az yetmiş bin zulmani hicap vardır. yetmiş bin de nurani hicap vardır. Bir Müslüman hiç olmazsa, hiç olmazsa zulmani hicaplardan, perdelerden geçip nurani hicaplar iklimine dalması lazım. Ama daha zulmani hicapların bile bir karışındayken düştü gitti. Niyeti o hicapların hepsini aşmaktı. Cenab-ı Hak hepsini aşmışçasına sevdikleriyle beraber huzuruna kabul buyurur inşallah. Nitekim hadis-i şerifte şeref varid olmuştur ki niyetül mümin hayrun min ameli. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Lakin bu ümmeti merhumeye yakışan niyet ve kastı Mevla'yı kastı Mevla-i Celil Hazretlerinin ibadından maksudu bizzat olmalıdır. Yani niyet ne olmalı? Müminin niyeti ne olmalı? Şimdi biz ne kadar dua etsek ellerimiz açık yalvarıyoruz. Ne güzel dua olundu diyoruz falan. Fakat bir gerçeği iyi öğrenmemiz lazım. Dualarımızda kulun Allah'tan istediğinin en alası kulun istediği değil, Allah'ın kulundan istediğidir. En alası Allah bizden ne istiyor? Bizden kulluk istiyor. Bize de onu yapmak düşer. Ha, duayı da emrettiği için dua ederiz. Eğer emretmemiş olsa bazı alimler diyorlar ki dua etmeyin. Cenab-ı Hak niye dua ediyorsun? Seni senden daha iyi bilene ne söyleyeceksin? Sana senden yakın olana, sana senden merhametli olana, sana senden şefkatli olana ne diyeceksin? Senin istediğinden daha alasını Erhamur Rahim'in olan Hazreti Allah'a ne diyeceksin diyorlar. Ama emrettiği için dua edeceğiz. Öd'uni diyor, dua edin bana. Dua ibadetin ruhudur diyor. Niye? Duada acziyet var. Varlıklı, benlikli, mağrur, mütekebbir olanlar dua edemezler. Hakikatiyle dua etmeyi bilmezler, boyun bükemezler. Onlar gizli tanrılık iddiasındadırlar. Mağrur insanlardır, benlik sahibi insanlardır. Ama aciz olanlar derler ki, Züleyha Yusuf Aleyhisselam'a iftira etti. Zindana attırdı. İşte olan oldu. Geçen sene kış boyu beraber de sohbet ettik burada. Ama artık Züleyha'nın gözleri kör oldu. Dünyayı tamamen terk etti. Perişan bir halde Yusuf geçerken Yusuf'u gördü, yüzüne baktı ve inledi. Ah dedi. Yusuf Aleyhisselam bu sesi tanıdı. Sordu, dedi ki bu kimdir? Dediler ki işte bu Züleyha. Buraya getirin dedi. Getirdiler. Dedi ya Züleyha, bana eski aşkından bir şeyler var mı gönlünde? Dedi ki yüzüne bir kere bakmayı iki cihana değişmem. Yusuf Aleyhisselam da dedi ki bunu benim nikahıma alın. Rivayete göre iki de çocuğu olmuştur bazı rivayetlerde. Gözleri de açıldı Züleyha'nın. Hakiki Yusuf'u gördü o. Döndü Yusuf Aleyhisselam'a dedi ki hayatımın en güzel çağındayken beni kabul etmedin de iki gözlerim kapanmış, ihtiyara olmuş bir halimdeyken beni aldın. Ne için aldın? O da dedi ki acziyet, mahviyet, teslimiyet. Maneviyatın hulasası budur. Acziyet, benliği bıraktın. Bir zamanlar emrediyordun. Mahviyet, varlığı bıraktın, yokluğa düştün. Allah garî rahmet eylesin. Kayseri'ye Mahir İz Hoca merhumu davet etmiştim. Bizim Yüksek İslam Enstitüsü'nün konferans salonunda aynen şöyle söyledi rahmetli. Böyle başladı. Bir de sapık tasavvuf hocamız vardı. Neler çekmiştik ondan. Göğsümüz böyle buz bağladı Mahir, Mahir Hoca merhum konuşunca. Aynen şöyle başladı. Bizim tarikatın esaslarındandır. Enenin mahvı. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Aynen böyle başladı. Allah garî rahmet eylesin. Yani bizim tarikatın esaslarındandır. Enenin mahvı. Benliği mahvedeceksin. Benliği mahvedeceksin. Bütün felaketler, bu kürsüden defaatla söylemişim. Bütün dünya dilleri, benim bildiğim dünya dilleri, Arapça, Türkçe, Farsça, Avrupa dilleri üç harfli bir kelime söylüyor. Bütün felaket orada.
Ben. Arapça ene, Avrupa dilleri ego diyorlar. İranlılar hot diyor. Hep üç, üç harfli bir kelimedir. Cehennem bunun altında kaynıyor. Bunu devre dışı bıraktın mı? Enel hak diyen, hakta fani olduktan sonra söyleyen Hallacı Mansur bile olsa berdar ederler. Ene diyemezsin Cenab-ı Hakk'a karşı. Çünkü ona karşı ilk defa ben diyen iblistir. İsteyen yarın hak eder varın, ben diyen gafil utanır yarın. Demek ki ümmet-i merhumeye yakışan bir şeyi hedeflemeli. Kendinin istediği değil, Rabbisinin istediği. O ne istiyor benden? Rabbimin benden istediği nedir? O da İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Ya Rabbi, maksadım sensin, arzum da senin rızandır. Müminin bu dünyada kazanacağı en büyük kazanç budur. Tasavvufta buna dair, tasavvuf kitaplarında binlerce menkıbe dolu. Birisini söyleyeyim. Sadi'nin Gülistan'la Bostan'ında, Attar'ın İlahinamesinde, Mevlana'nın Mesnevisinde bu hikayeler hep anlatılmıştır. Gazneli Sultan Mahmud'un Ayaz diye bir kara cariyesi var. Onu dehşet seviyor. Gazneli Sultan Mahmud. Hatta kitaplarda anlatılır ki Gazneli Sultan Mahmud ona emretmiş. Demiş sen bana emredemezsin, sen benim kölemsin. Cariye sultana diyor ki sen benim kölemsin. Kölemsin dediği sevgisiyle Gazneli Mahmud'u doldurmuş. Bir gün Gazneli Mahmud diyor ki cariyelerine, hazinem serbest, herkes istediğini alsın. Cariyeler hep şeye koşuyorlar, hazineye. Ama Ayaz karşısında duruyor. Diyor ki senin bir isteğin yok mu? Sultanım diyor sözünde sadıksa herkes istediğini alacak. Evet. E ben seni istiyorum diyor. Sen. Ne diyor Yunus'umuz? Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç kaç huri. İsteyene ver onları. Bana seni gerek seni.
Bana seni gerek seni. Hazreti Hüdayi ne diyor? İnsanları üçe ayırıyor. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada bana Allah'ım gerek. Cenab-ı Hak da üçüncüyü seviyor. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Minkum men yuridud dünya. Bazılarınızın derdi, davası hep dünyadır. Ve minkum men yuridul ahire. Bir kısmınız hep ahiret. Fe eynellezine yuridune veçallah. Sıdk ile Cenab-ı Hakk'ın cemaline aşık olanlar nerede? Demek ki mümini sadıkın arzusu, isteği Rabbisinin cemali ve rızası olmalıdır. Yani hak için hak ile hakkı bilmek ve bulmak, belki bildirmek ve buldurmak olmalıdır. Gene insanlar ikiye ayrıldı bakın. Bilenler nasıl ayırıyor? Böyle didik didik ediyor bizi. Bilenlerin sözü bu. Bütün maksadı hakkı bilmek, bulmak, hak ile olmak olmalı. Belki iki kat sevap. Bildirmek ve buldurmak ve oldurmak olmalı. Ne diyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz? Allah'ın en ziyade sevdiği kullar, kulları Allah'a, Allah'ı da kullara sevdirenlerdir. Birbirinden ayrı düşmüş iki sevgiliyi birbiriyle buluşturandan daha kıymetli kimse olmaz. Ama iki sevgiliyi birbirinden ayıran da ebediyen iflah olmaz. Tasavvufta bunun manası nedir? Mümini Mevlasına kavuşturmak. Kavuşturana mai mevsule denilir. Yani arada vasıta, kablo, ara kablo. Evliyaullah'ın ana görevi ara kablo olmak. Ara kabloya ihtiyaç var. Eğer ara kablo olmazsa, cereyan kuvvetli geldiğinde adaptör olmadı mı kafayı yer, aklını oynattı derler. Mürşide ihtiyaç var. Esma çalgını derler. Falan çok ibadetten kafayı yemiş derler. Çok ibadetten niye kafayı yesin? Dengesiz yaptığı için. Doktorsuz ilaç kullanamazsın. Kullansan da ölçüyü ayarlayamazsın. Haberlerde dinliyoruz. Diyor ki çocuğuma şu dozajda ilaç vermişler. Doktorun yazdığını değiştirmişler. Bazı dervişler de diyorlar ki ben biraz daha mürşidimin verdiği bana az geliyor. Biraz daha fazla yapmak istiyorum. Ne diyorsunuz? Biz maneviyatta en çok makamı cennet olsun Adanalı Ali Tekin diye bir ağabeyimiz vardı. Ondan çok istifade ettik. Derdi ki benim mürşidim efendim yüz dediyse yüz yaparım. yüz bir yapmam, doksan dokuz da yapmam. Ne ilave ne eksik. Onun dediği gibi yapmaya gayret ederdim. O beni biliyor derdi. Hastaya göre ilaç. Hastaya göre reçete yazıyor doktor.
Niye? Peygamber Efendimiz'e bir sahabi geldi oturdu. Anam babam canım her şeyim sana feda olsun ya Resulallah. En efsal zikir hangisidir dedi. Efendimiz tebessümle ona baktı. Efdalu zikri zikril celi dedi. En efdal zikir açık zikirdir dedi. Daha o yerinden kalkmadan başka biri dışarıdan geldi. Aynı soruyu o da sordu. Ya Resulallah en eftal zikir hangi zikirdir? Efendimiz ona da tebessüm etti. Efsalu zikri zikril hafi dedi. En efsal zikir gizli zikirdir dedi. Biz hadis ilminde buna ezdat deriz. Resulullah Efendimizin mübarek dudaklarından aynı soruya farklı iki cevap, birbirinin tersi. Öyle görünüyor. Ama aslında birbirine zıt değil. Muhataba göre reçete yazıyor. O muhteşem bir tabiptir. Gönüllerin doktorudur. Birinci adamın yetişmesi açık zikirle olacak. Ona dedi ki en efsal zikir açık zikirdir. Öbürü de gizli zikirle yetişebilir ancak gizli zikir elbette açık zikirden daha zordur. Efendim ama o da onunla yetişecek. Ona da o reçeteyi yazdı. Peki muvaffık Hazreti Allah'tır. Bir hakikat daha. Muvaffak buyuracak Hazreti Allah'tır. Ben yaptım da onunla oldu katiyen. Katiyen. Birçok ham sofi ibadetini mabut yapar. Çok iyi anlayın burayı. Kıldığı iki rekat namaz kılınca kendi aklından şöyle değerlendirir. Allah beni cennete koymayacak da kimi koyacak yahu? Sokaktakileri mi koyacak? Kumar oynayanları mı koyacak? Ne biliyorsun, Cenab-ı Hak kumar oynayana bir tövbe nasip eder, bir anda seni geçer. Dün kafir olan adam bugün gelir, sahabe-i güzinde olmadı mı? Roma İmparatoru iki yüz bin kişilik orduyla gelmişti. İmparator bir baktı, otuz bin kişilik İslam ordusu ot doğrar gibi ordusunu doğuruyor. Birden ismi hatırıma gelmedi. Onun Genelkurmay Başkanı Halid bin Velid'i meydana çağırdı. Dedi ki teke tek vuruşalım. O da çıktı meydana. Ya Halid ne için kavga ediyorsunuz dedi. Dedi ki biz Allah için cihat ederiz. Ölürsek şehit, kalırsak gazi. Hedefimiz rıza-i ilahidir. Dedi ki ben de sizin derecenize ulaşabilir miyim? Bizi de geçersin dedi. Sıfırdan başlarsın. Adam geçti arkada gusletti. Biraz evvel Genelkurmay Başkanlığı yaptığı orduya Yorgi, ordusuna kılıç çekti ve orada şehit oldu. Sahabe ona gıpta etti. Alnı secdeye gitmeden doğru cenneti alaya. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki, Miraç'ta bir kavim gördüm. Ekiyorlar, biçiyorlar, ekiyorlar, biçiyorlar. Bekleme yok.
Öyle güneş doğsun falan yok. Anında ekiyorlar, anında biçiyorlar. Dedim ki ya Cibril bunlar kim? İşte bunlar şehitlerdir dedi. Anında. O yüzden Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de üçüncü sıraya koyuyor. En-nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Muvaffak eyleyecek Cenab-ı Hak'tır. Sen yapacaksın. Amelde seni muvaffak ettiğinden dolayı, burada gene Evliyaullah'ın bir sözü var. Seni salih amelde muvaffak ettiğinden dolayı şükredeceksin Cenab-ı Hak. Hamdolsun Allah'ım, bunu yaptırdın bana diyeceksin. Eğer kâr edersen, kâr ile olma, yar ile ol diyorlar. Tabiri iyi anlayın. Yar Allah'tır. Kâr ile olma, benim ibadetim, benim orucum, benim namazım, benim hayır hasenat değil. Yar ile ol, Allah ile ol. Zatın birisi, vakit dolmuş ama başladım bunu söyleyiverip bırakayım. Zatın birisi yirmi veya otuz üç defa hac etmiş. Soğuk bir günde validesi içmek için su istemiş. Soğuk bir gece yatağına da yatmış adam. Şimdiki gibi kalorifer malorifer de yok. Yatağını zorla ısıtmış. Tam o esnada annesi seslenmiş. Oğlum hele bir su getir. Soğuk bir gecede yatakta yataktan kalkıp validesine su vermek nefsine çok ağır gelmiş. Nefsi diyor ki ya bu da yapılır mı? Yatağı yeni ısıttım. Efendim. Ve biraz teemmül etmiş, kendi kendine düşünmüş. yirmi veya otuz üç defa hac etmek kendisine farz değil. Buna rağmen validesine itaat farz olduğu halde validesine itaat nefsine ağır gelmiş. Kendi kendine tefekkür ediyor. Kerrat ile hacce kemal-i hahişle koşuyordum. Ya bir de iftihar eder. Daha merhaba demeden hocam otuz üçüncü defa geldim der. Güzel bir şey ama tehlikesi var işin bak.
Kemal-i hahişle koşuyor, başka birisi de yirmi veya daha ziyade senelerce saf-ı evvelde cemaata iştirak etmiş, imamın arkasına. yirmi veya otuz sene ön safa devam etmiş. Bir gün nasılsa gecikerek saf-ı evvelden geri kalmış. İkinci safa durmak zorunda kalmış. Birinci safa yetişememiş. İkinci safta namazını eda ederken hatırına gelmiş ki, şimdi bu mahluk sana nedir? otuz seneden beri imamın arkasına ön safa duruyordun. Seni ikinci safta görenler senin hakkında ne derler? Zira sen bu kadar zamandan beri saf-ı evvelde namazını eda ediyordun. Bu hatıra ve nefsin bu gizli riyasına binaen o zat o kadar müddetlik namazını gaza etmiş. Hulasa-i kelam budur ki bir adamda madem ki nefis ve eseri mevcuttur, onu bitirmedi, mahvetmedi, muhakkak gerek ibadet ve taatına, gerekse başka türlü evamire imtisal, menahiden içtinapta muhakkak nefis bir şeyi karıştırır. O yüzden, o yüzden, lakin ister sahibinin haberi olsun ister olmasın. Şu halde bitiriyorum. Şu halde bütün farzlardan evvelki farz tezkiye-i nefistir. Bu nefsi nefislikten çıkarıp nefsi mutmainne etmeye gayret etmek lazımdır. Cenab-ı Hak sevgili Habibi hürmetine, bütün sevdikleri hürmetine nefsi varlığımızdan kurtulup hak varlığına ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Dünya ve ahirette yüzümüzü ak ve pak edecek salih ameller cümlemize lütfeylesin. Bütün alem-i İslam'ın dertlerine devalar, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar nasip-i müyesser eylesin. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin. Ömrümüze, kazançlarımıza, hanelerimize sıhhat, afiyet, birlik, dirlik, huzur ve bereketler ihsan eylesin. Dünyevi ve uhrevi her türlü müşkilatımızı hallu asan eylesin. Cümle ehli iman ervahına, bütün geçmişlerimizin ruhlarına, bil cümle turuk aliye sadat ve mensuplarının ruhlarına, hasaten bu sohbeti bize talim eden Sadat'ın ervahına rızaen lillahil Fatiha.